Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle yepyeni bir PES iki bin on sekiz videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle beraber e, yeni serimizi anlatacağım arkadaşlar. Güzel ve eğlenceli bir video olacak, e, bir bilgi amaçlı olacak bu video. E, seriyi e, cumartesi veya e, cuma başlatacağım, yani yarın başlatacağım arkadaşlar. E, bakalım, e, hayırlısı olur inşallah. Şimdi bu oyuna girelim. Evet arkadaşlar, yeni serimizin adı Sizlerin Golleri. Sizlerin kadrolarından sonra e, sizler ile fikstür kurup maç yapacağız arkadaşlar. Fikstürü ben ayarlayacağım. E, maçları da arkadaşlar her gün e, iki kişiyle oynamayı planlıyorum. E, o şekilde bakalım e, nasıl olur. E, ayarlayıp göreceğiz arkadaşlar. Açıkçası yeni bir seri olduğu için tabii ki ufak tefek e, arızalar olabilir ama bildiğiniz gibi sizlerin kadroları ve sizlerin gollerinde e, gün geçtikçe bir sonrakinde daha da e, kalite arttı ve daha güzel seviyeye geldi. Daha da artacaktır tabii ki de. Ayrıca arkadaşlar bu bin altı yüz altı e, arkadaşlarımın hepsini çıkaracağım. E, çünkü arkadaşlar e, yer kalabalığı yapıyorlar. Açıkçası ne yalan söyleyeyim. Şöyle bir şey, e, eğer kadronuz bin altı yüzün üstündeyse istek yollayın bana. E, bakın bin altı yüzün altında yollamasın bile arkadaşlar. E, hepinizle oynamak isterim. Ama yani yer yok. Ne yapalım, elli kişilik bir yer yapmış Konami. E, buradan sana teşekkürlerimizi sunuyoruz. Niye elli kişi sınırlaması var? Sınırsız yapsa şunu. E, hiç. Bakın arkadaşlar mesela palalar palalar. Abi senin kaç hesabın var, bana yirmi tane istek yollamışsın. Yani arkadaşlar bu şekilde yapmazsanız diğer kişilerin, insanların hakkına girmeye hiç gerek yok burada. Ee, yani arkadaşlar ben ayar çekeceğim ona. Fikstürümüzü kuracağız arkadaşlar. Her gün bir kişiyle oynamayı veya her gün iki kişiyle oynamayı planlıyoruz. Ee, inşallah sizler de kendi aranızda yapabileceksiniz. Ee, fikstürü kurduğum kişiler birbirine I D'sini yollarsa, e, benim için daha kolay olur. Eğer arkadaşlar o kişi, e, fikstürünü, e, fikstürü kurduktan sonra birbirine I D'sini yollamayan kişiler, e, direkt çıkarılacak zaten. Burada arkadaşlar siz, e, alta Instagram'ınızı yazın diyeceğim. E, fikstürü kurduktan sonra yazsanız daha şey olur. Instagram'ınızı, e, yazarsanız orayı daha çok aktif olarak kullanıyorum arkadaşlar. Instagram'ınızı yazın. Fikstür olan kişiler, e, sizin Instagram'ınıza ulaşsın ki, e, şey yapın.
Mesela atıyorum A kişisi ile B kişisi eşleşti. E, A kişisi atıyorum B kişisinin Instagram'ına yazacak I D'sini. O şekilde arkadaş olacaklar ve fikstür bu şekilde ilerleyecek. E, bana gerçek skorları atarsanız, e, yalan e, saçma skorları atmazsanız bu seri güzel bir şekilde işler arkadaşlar. Ayrıca bir serimiz daha var. O seriyi e, şimdi göstermeyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kişileri kabul edeceğiz. Mesela adamın bak iki bin yüz otuz iki strength'i var. Bu adam e, bizim e, bizle arkadaşlık yapabilir. Ama bak Fikret Orman diye hesap kurmuş dokuz yüz kırk dört strength'li. Ben seninle maç yapsam bile ya elinde sonunda e, en kötü beş tane atacağım. Ne zevki olacak? Sen zevk alabilirsin ama yani e, zevkli maçın zevkli geçmesi önemli. O yüzden arkadaşlar yani bir ayar çekeceğim buna da. Diyelim arkadaşlar bu seriden bahsetmek istedim bugün. E, hafta sonu e, Cuma günü, yarın e, bir etkinlik geliyor. Etkinlikten sonra videosunu falan atarım arkadaşlar. Akşam bir ayar çekerim bu e, bin altı yüz altına. E, ondan sonra arkadaşlar fikstürümüzü kurarız. Ayrıca arkadaşlar devir daim yapacak bu e, seri. E, bir hafta içerisinde maçlar bittikten sonra herkesi çıkaracağım arkadaşlar. Diğer elli kişi alacağım. O şekilde ne kadar gidebilirsek bakalım son kalıcı olanlar kim olacak arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar çıkardıklarım tekrardan yollamazsa beni çok mutlu edersiniz. Çünkü arkadaşlar insanların cidden hakkına girmeye gerek yok. Eninde sonunda tekrardan alacağız veya da zaten benimle oynamış olacaksınız arkadaşlar. Diyelim videomuzun sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Seriyi beğendiyseniz yukarıdaki ankete katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay F B ailesi.